Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hemen hamurumu yoğurarak tarifimi başlayalım arkadaşlar. Boşa videom dönsün istemiyorum. Bir bardak suyum, bir bardak sütüm, bir yemek kaşığı tuzum, bir paket mayam, aldığı kadar da un koyacağım. Hemen yoğurma kabımın içine suyumu aldım. Sütümü de aldım arkadaşlar. Süt dondurucudan çıkmıştı. Biraz böyle buzlu gibi. Yoğurta benziyor ama suyum bayağı sıcaktı. İkisi birbirini ayarlayacak. Kalan sütleri dondurucuya atıyorum. Yazık olmasın diye. Oradan da hamurları kullanıyorum. Önce şöyle bir 3 bardak kadar un koyayım. Ondan sonra isterse koyarız. Güzelce hamurumu yoğurayım. İçli pişiler yapacağız bugün çayın yanına. Evet arkadaşlar, hamurumu gördüğünüz yumuşaklıkta yoğurdum. Hamurumu şimdi mayalanasıya kadar içini yapmak için ocağın başına geçelim. Çiğ patatesten yapacağım içini. Rende yapacağız çiğ patatesi. Hamurum şurada mayalanırken içini de yapalım. Evet arkadaşlar, tavamın altını yaktım. Bir çay bardağı kadar sıvı yağımı da koydum. Bir parça kıymam var, onu da koydum, çiğ kıyma. Bir tane soğanı üzerine doğrayacağım. Biraz acele bugün işim. Okul saatine kadar halletmem lazım. Doruk'u almaya okula gideceğim. O yüzden şöyle doğrayalım. İri iri doğruyorum. Elde doğradığım zaman. Nasıl olsa kaybolacak şimdi kavrulduğu zaman. Evet, patateslerimi soydum arkadaşlar. Suyun içine bıraktım. Kararmasın diye. Haşlanmış patatesten böyle bir ezik ezik oluyor içler. Ben haşlanmış patatesten pek börek içine, hamur içine hiçbir yere çok koymam. Zorda kalmayınca. Hep çiğden rendelerim. Daha da lezzetli olur. Şöyle suyun içine rendeleyeceğim arkadaşlar. Patateslerim kararmasın diye. O orada kavrulurken evet, patateslerimi suya rendeliyorum ki hem kararmasın hem nişastasını da bıraksın diye.
Evet arkadaşlar, ben patatesimi rendeleyeyim. Soğanım da kavrulsun. Sizi fazla tutmayayım. Evet arkadaşlar, soğanımla kıymam kavruldu. Karışık biber salçası ile domates salçası karışık bir kaşık koydum. Hemen şöyle domatesin, biberin salça kokusu geçsin. Şöyle biraz kavurayım. Evet arkadaşlar, suyun içine bıraktığımız patateslerimi şöyle suyunu sıkıyorum. Tane tane hamurun içine daha güzel dökülüyor bu şekilde. Bütün böreklerin içine patates koyacağınız zaman rendeleyip bu şekilde koyarsanız çok güzel sonuç elde edersiniz. Daha da güzel oluyor, böyle dişe geliyor. Baharatlarımı da alıyorum arkadaşlar. Tuzum, karabiberim, toz biberim, pul biberim var. Biber salçam acı diye fazla baharat koymadım. Hemen şöyle biraz kavurayım. Zaten rende olduğu için çabuk pişiyor patatesler. Biraz da hamurun içinde pişsin. Bu şekilde yapıp buzluğa da atabilirsiniz içlerinizi. Sonradan hemen böyle acele kullanmak için buzluktan da çıkarıp kullanabilirsiniz. Hemen hiç bekletmeden soğur soğumaz buzluğa atın. Patates biraz bekleyince zararlı diyorlar. Hemen buzluğa atarsanız da bir şey olmaz herhalde. Evet arkadaşlar. İnşallah abone oluyorsunuzdur. Büyümem için abone olmanız lazım. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlarım. Hamurum mayalandıysa biraz soğusun. Ondan sonra hamurumu açalım. Evet arkadaşlar, hamurum çok güzel mayalanmış. Göz göz olmuş. Önce hamurlarımızı güzelce pazılayalım. Küçük küçük pazılara böleyim. Mandalina büyüklüğünde veya yumurta büyüklüğünde hamurlarımı şöyle şu şekilde hepsini de hazırlayalım. Evet arkadaşlar, hamurlarımı açmaya başladım.
Yaptığım patatesli içimi de ortasından şöyle kenarından yarım ay şeklinde bıraktım. Şöyle kapattıktan sonra şöyle fazla kenarındaki hamurları aldım. Bir tane daha açalım. Yağımı da ocağıma koydum. Isınmaya başladı. Evet. Şu şekilde. Evet. Hepsini de bu şekilde arkadaşlar hamurlarımı kapatacağım. Evet arkadaşlar, yağım iyice kızdı. Hamurlarımı da bitirdim. 4 tanesini koyayım. Bayağı güzel oldular. Küçük küçük. Şöyle yağ yardımıyla kaşıkla kabarmasını sağlıyorum.
Aldım seni.
Evet. Evet, çok güzel kabardılar. Hamurun mayası zaten güzel olmuştu. Evet arkadaşlar. Çok güzel kabardılar, kızardılar. Evet arkadaşlar, pişilerim hazır. Bir taraftan da kızartıyorum. Gayet güzel, mis gibi kabardılar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.